7 kat aşağıya, dünyaya yani bedeninize geri indirirler. Eğer mezarınızın başında kimse varsa onlar oradan ayrılırken ayakkabılarından gelen sesleri duyarsınız. Artık eşiniz, dostunuz veya arkadaşlarınız çekilmişlerdir. Kendi başınıza kaldınız. O vakit Münker ve Nekir isimli iki melek görevlerini yerine getirmek için şiddetli bir şekilde bağırarak yanınıza gelirler. Simsiyah iki melektir onlar. Gözleri ise mavi. Sizi karşılarına oturtarak tek tek sorguya başlarlar. Siz imanlı biri olduğunuz için meleklerin sorduğu soruların doğru cevaplarını biliyorsunuzdur. Ve ilk soru: Söyle, Rabbin kimdir? Rabbim Allah'tır dersiniz. Peki dinin nedir? İslam'dır dersiniz. Peygamberiniz kimdir? Hazreti Muhammed aleyhisselam diye cevap verirsiniz. Son olarak şiddetli bir sesle amelin nedir diye sorarlar. Allah'ın kitabını okudum, ona iman ettim ve onu tasdik ettim dersiniz. Sorulara doğru cevap vermişsinizdir. Bunun üzerine Allahü Teala kabrinizin genişletilmesini ve size cennet yataklarından bir yatak hazırlanmasını emreder. Kabriniz yaklaşık 35 metre kadar genişletilir. Ardından nur yüzlü, hoş kokulu, güzel kıyafetli bir adam gelir yanınıza ve size şöyle der: Sana seni mutlu edecek müjdeler vermeye geldim. Kabrinizin her yeri dünyada eşi benzeri olmayan güzellikte bir kokuyla dolmuştur. Önce cennetten getirilmiş güzel kıyafetler giydirilir size. O adamın yüzündeki iyiliği ve hayrı hemen anlarsınız. İçiniz huzurla dolmuştur. Sen kimsin diye sorarsınız adama. Adam, ben senin dünyadaki işlemiş olduğun salih amellerinim der. Dünyada yaptıklarından dolayı Allah seni mükafatlandırdı. Daha sonra kabrin yan tarafından bir kapı açılır. Kapıya yaklaşırsın ve içeri baktığında dehşeti görürsün. Çünkü burası cehenneme açılan bir kapıdır. Hemen ardından adam şöyle der: Eğer ki Allah'a isyan etmiş olsaydın, kıyamet geldiğinde gideceğin yer burası olacaktı. Fakat Allah sana burası yerine işte bunu verdi diyerek bir başka kapı daha açar. İşte senin gideceğin yer burası der. Kabrin içinde açılan kapıdan seyrettiğin yer cennetin ta kendisidir. Orayı görünce öylesine heyecanlanırsın ki.
Rabbim, kıyametin kopmasını çabuklaştır da bir an önce cennetteki makamıma kavuşayım dersin. Ve sonrasında o kişi sen burada kal diyerek yanından ayrılır. Artık kıyamete kadar güzellikler içinde senin için açılmış olan pencereden cenneti izleyip o günün gelmesini beklemeye başlarsın. Fakat her şey bu kadar iç açıcı ve huzurlu olmayabilir. Çünkü eğer hayatını kaybeden bu kişi tüm bu güzellikleri hak etmeyeceklerden biri olmuşsa, onun yaşayacağı deneyimler de çok farklı olacak. Nasıl mı? Bu dünyada Allahü Teala'nın olmasını istemediği gibi davranmış bir kişiyi örnek alalım şimdi de. Ölüm meleği onun canını almaya geldiğinde ruhu ızdıraplı bir şekilde bedeninden çıkarılır. Semadan aşağıya doğru simsiyah melekler inip gözünün görebildiği bir noktada otururlar. Yanlarında onun için getirdikleri cehennem ateşinden bir elbise ve üzerine sürmek için daha önce hiç duyulmamış pis bir koku vardır. Ateşten bu kıyafet zorla üzerine giydirilir ve pis kokular üzerine sürülür. Ardından melekler onu alıp semadan yükselmeye başlarlar. Fakat tüm gök kapıları onun için kapanmıştır. Yanlarından geçtikleri melekler dönüp bakarlar. Kim bu kötü kokunun geldiği kişi diye. Birinci kat semaya ulaştıklarında semanın kapısı açılmaz ve öteye geçemezler. Araf suresinin 42. ayetinde denildiği gibi. Ayetlerimizi yalanlayıp da onlara karşı büyüklenenlere hiç şüphesiz gök kapıları kapalı olacaktır. Onlar deve iğne deliğinden geçmedikçe cennete giremezler. Birinci kat semaya kadar geldiklerinde Allah şöyle der: Bu kulumun kitabını Siccîn'de, yerin en alt katmanında yazınız. Şimdi onu yeryüzüne geri götürün. Çünkü ben onları orada yarattım ve kıyamet geldiğinde onları tekrar oradan çıkartacağım der. Ve adamın ruhu birinci kat semadan savrularak atılır.